Dostlar selamlar. Edin Dzeko'ya dair içeriğimize hepiniz hoş geldiniz. Edin Dzeko hakkında bir bilene sorulup bir konukla konuşmak biraz saçma olacaktı. Zaten birçok futbol severin bildiği bir ismi sizlere tekrar bir şekilde anlatmayı tercih etmedim. Ben de özellikle sosyal medyada Dzeko'ya dair soruları barındıran bazı e, içerikler gördüm. Mesela Dzeko'nun Fenerbahçe'nin mevcut forvet hattıyla karşılaştırılması, Valencia ile karşılaştırılması, yine bana sık sık Aboubakar'la Icardi ile karşılaştırabilir misin gibi sorular sordunuz. Bununla beraber bir de Dzeko'nun geçmiş yıllardaki performansını biraz e, gidişatını sizlere göstermek istedim. Geçmişi kupalarla dolu bir oyuncu Dzeko ama son yıllardaki performans nasıl olmuş, buna biraz değinmek istedim. Siz de eğer bu tarz videoların devamını isterseniz beğenip abone olup e, bizden istek yapabilirsiniz yorumlarda. E o zaman sizler hazırsanız bakalım Edin Dzeko'nun önce kısaca bir hayatını anlatayım, buraya nasıl geldiğini, sonrasında ise son yıllardaki performansını ve Türkiye Ligi'ndeki önce Fenerbahçe takımındaki forvetlerle sonra Galatasaray'dan Icardi ve Beşiktaş'tan Aboubakar'la karşılaştırmasıyla içeriğimizi noktalayalım. Hepiniz içeriğimize hoş geldiniz dostlar. Edin Dzeko'nun kupalara kavuşma heyecanı kariyerinde aslında Fortuna Liga'dan Bundesliga'ya, Wolfsburg'a transferiyle başlıyor. iki bin yedi yazında dört milyon euro bedelle Wolfsburg'a katılan, ki iyi bir bedel ödemiş Wolfsburg takımı, Edin Dzeko'yu Bundesliga'ya getiriyor. Grafite ile ve Misimovic'le oluşturdukları inanılmaz bir üçlüyle beraber Wolfsburg önce Bayern Münih'e kök söktürüyor. Sonrasında da o efsane şampiyonluk geliyor Wolfsburg'un ve Bayern Münih'i beş bir yendikleri maçı da hatırlarsınız. Hem Grafit'in hem Edin Dzeko'nun şov yaptığı bir maç sonrası Almanya'da Bayern Münih şampiyonluk kaybediyor. E, Wolfsburg takımında iki bin on bir Ocak ayına kadar Edin Dzeko kalıyor. Bundesliga gol kralı ünvanını da cebine koyup buradan İngiltere'ye kuruyor artık Edin Dzeko ve Ocak transferi olarak otuz yedi milyon euro karşılığında Manchester City'ye geçiyor. Manchester City'de de kupalar kazanmaya devam edecek tabii Edin Dzeko. Burada, e, sürekli şu an sosyal medyada dönen Avrupa'nın beş büyük liginden üçünde elli gol ve üzeri atan Ronaldo ile beraber tek futbolcu Edin Dzeko. Sadece Bundesliga'da değil Premier Lig'de de golleri devam edecek. Sonrasında kariyerinde de İtalya'da da elli golü kolaylıkla aşacaktı Dzeko. Tabii konu Manchester City'nin o ilk yapılanması olunca Manchester City'de daha çok kupa kazanan bir Edin Dzeko performansı gördük. iki bin on iki ve iki bin on dörtte İngiltere şampiyonu oldu. Premier Ligi kazandı Manchester City. Sadece lig kupaları kazanmadı Edin Dzeko burada. iki bin on birde ilk geldiği sezon İngiltere Kupası'nı kazandı. iki bin on üçte İngiltere Süper Kupası'nı kazandı. iki bin on dörtte de İngiltere Lig Kupası'nı kazandı. Yani Edin Dzeko kariyerinde gerçekten kupaya doyduğu bir Manchester City kariyerini geride bıraktı. Oradan iki bin on beş yazında önce kiralık olarak gideceği, sonrasında da bonservisin alınacağı İtalya kariyeri, Roma kariyeri başladı Edin Dzeko'nun.
Roma, Edin Dzeko'nun kariyerinde en çok forma giydiği kulüp olsa da Roma formasıyla bir kupa kazanamamak muhtemelen Edin Dzeko'nun, e, futbolu bıraktığında en büyük ukdesi olarak kalacaktır içinde. iki yüz altmış maça çıktı, e, Roma formasıyla. Bunlardan yüz on dokuz gol, elli dört asistlik bir performans sergiledi ki ya bunların arasında iki bin on altı on yedi sezonunda İtalya Serie A gol krallığı ve Avrupa Ligi gol krallığı var. Ki o sezon Avrupa Ligi'ne çok erken, e, veda etmesine rağmen sekiz golle gol krallığını Giuliano ile, eski bir Fenerbahçeli Giuliano ile paylaşmıştı Edin Dzeko. Sonrasında takvimler iki bin yirmi bir yazını gösterirken Edin Dzeko Roma'dan Inter'e transfer oldu. Inter'le iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda hem Süper Kupa şampiyonluğu hem İtalya Kupası, sonra iki bin yirmi iki yirmi üçte yine hem Süper Kupa hem İtalya Kupası şampiyonluğu olmak üzere dört kupa daha kaldırdı ve, e, geçtiğimiz aylarda artık bir iki hafta önce Mayıs ayının sonunda, e, Şampiyonlar Ligi finalinde Inter'le forma giyse de Manchester City'ye karşı, eski takımına karşı kaybeden Dzeko ikincilikle yetindi Şampiyonlar Ligi finalinde ve şimdi Fenerbahçe formasıyla yeni bir maceraya yelken açıyor aslında. E, biraz da milli takım kariyerinden bahsetmemiz lazım. Zorlu geçen bir çocukluk, savaş döneminde geçen bir çocukluk ve bunun izlerini her zaman Manchester City kariyerinde de, ilerleyen yıllarda da ve dünya önünde de barış elçisi olarak gösteren bir insandır Edin Dzeko. Bir ulusal kahramandır. E, milli takım formasıyla yüz yirmi dokuz maçta attığı altmış dört gol zaten başlı başına büyük bir başarı. Çünkü bunu çok büyük bir milli takımla, sürekli her maç üç dört gol atan bir milli takımla yapmıyorsunuz. Bosna Hersek'le yapıyorsunuz ve iki bin on dört yılında Bosna Hersek Dünya Kupası'na katılma, e, başarısı gösterirken başrol oynayan bir performans gösteriyorsunuz. Ya bu noktada hem saha dışında yaptıklarıyla hem saha içinde yaptıklarıyla çok özel bir insan Edin Dzeko. Dikkat ederseniz Edin Dzeko'nun açıklamasında da, açıklama videosunda bir kuğu, beyaz kuğu emojisi vardı. Zaten Dzeko'nun kariyeri boyunca takımlarındaki, e, lakabı da The Swan of Sarajevo, Sarajevo kuğusuydu. Ona da bir gönderme olarak Fenerbahçe yönetimi açıkladı. Aslında önde gelen sorulardan biriyle devam edelim. Dzeko'nun son üç yıldaki performansındaki değişim, yaşıyla beraber düşüşü biraz göstermek istiyorum sizlere şimdi. Grafikte geldi. Edin Dzeko iki bin yirmi bir yazında, e, Roma'dan Inter'e katılmıştı. İlk sütunda Roma kariyeri, son iki sütunda da Inter'de oynadığı iki sezonu görüntüleyebilirsiniz. Bunlara skor katkısı olarak baktığımızda Roma'daki son yılında on üç gol beş asistlik bir performans gösterdiğini görüyoruz. E, Inter'deki ilk yılında on yedi gol on asist yaparken geçtiğimiz sene on dört gol beş asistle sezonu bitirdi Edin Dzeko. Bu da dakika başına skor katkısı olarak bakıyorum. Çünkü yer yer Dzeko'yu, e, tasarrufu da kullandı yaşının ilerlemesi sebebiyle Inter. Son sezonunda iki yüz yedi dakikada bir gole katkı verdiğini görüyoruz. E, şut isabetinde aslında Roma'daki son sezonundan Daha iyi bir performans sergilemiş bir önceki sene Edin Dzeko ama bu sene yüzde otuz yedi nokta altıya düştüğünü görüyoruz. Pas isabetinde ise daha aslında benzer performanslar var. Yani Inter'deki ilk senesinde gerçekten Roma'daki o ölü toprağını atmış bir Edin Dzeko vardı. Bu sene performansında Inter'de ikinci senede bir tık düşüşler var her e, kalemde. Ama Roma'da özellikle son sezonuna göre Inter'de yeni bir başlangıç, fresh bir başlangıç Dzeko'ya iyi gelmiş gibi. Ondan ziyade Fenerbahçe'deki başlangıcında bu şekilde etki etmesini umalım. Pas isabeti yüzde yetmiş üç sularında ki geçen sene yüzde yetmiş beş nokta dörde de çıkmış. Burada hava topu kazanma mücadelesi benim için çok değerli. Tüm kulvarlarda olan istatistiği aldım. Roma'daki son sezonda yüzde elli bir elli iki seviyesinde, Inter'de bir önceki sezonda elli üç, bu sene yüzde kırk altı nokta dörde gerilemiş bu ki sadece e, farklı kulvarları aldığımızda değişebilen ama genellikle kırk beşin üstünde bir performansı var Edin Dzeko'nun. E, maç başı X G yaratma, maç başı gol beklentisi yaratmada e, Roma'daki son sezonda sıfır altmış iki bayağı iddialı bir, e, oran. sıfır elli iki bir sonraki sene, bu sene sıfır kırk dörde düşmüş burada. Ceza sahasında topla buluşma aslında bu X G yaratmayla çok benzer bir istatistik. O yüzden de paylaşmak istedim. Yani bir önceki sene Inter'de ceza sahasında daha çok topla buluşan, daha çok pozisyona giren bir Edin Dzeko performansı görüyoruz. İkili mücadele kazanma yine Edin Dzeko'nun kariyeri boyunca bence en önemli verilerinden biri. Yani Edin Dzeko net bir dokuz numara, net bir pivot golcü ve pivot forvetlerin hava topu mücadelesi ve ikili mücadele kazanma yüzdesi bence en önemli, en öne çıkan varlıklarıdır. Bu noktada Edin Dzeko'nun yaşla beraber geriye giden bir performansı elbette ki var. Bu istatistik zaten size bunu gösterme amacıyla. Ama peki gel gelelim İtalya'da ve Şampiyonlar Ligi'nde yaptığı bu istatistikler Fenerbahçe'nin mevcut forvetleriyle, Valencia'yla, Icardi ve Aboubakar'laki ligde çekişeceği forvetler bu tarz isimler olacak. Onlarla karşılaştırması nasıl olacak? Bir sonraki grafikte size bunları anlatacağım. Evet, gelelim şimdi Dzeko'nun son sezon istatistiklerine. Zaten birçoğunu bir önceki grafikten gördünüz. Batshuayi'yi aldım. E, ligin gol kralı Valencia'yı aldım. Hayal kırıklığı yaratan Pedro'yu aldım. Icardi ve Aboubakar'ı aldım ki onlar biri Galatasaray'ın golcüsü, biri Beşiktaş'ın önümüzdeki sezon net golcüsü olacak. Icardi bakalım geçtiğimiz sezon üst düzey performansta neler yapmış, bunları da görmenizi istedim. Kalem kalem size şimdi hepsini basitçe anlatacağım. Skora katkı düz gol ve asist sayısı olarak baktığımızda Valencia geçtiğimiz sezonu otuz üç gol yedi asistle tamamladığı için bu altı golcü arasında en çok dikkat çeken performans sergiledi. Sonrasında Icardi yirmi üç gol sekiz asistlik bir performans sergiledi. Burada Pedro tabii ki oynadığı süre bakımından diğer golcülerin gerisinde kaldı. O yüzden dakika başına skor katkısını bilerek almak istedim burada.
E, bu noktada Icardi çünkü Valencia'nın önüne geçiyor. Daha az oynadı tüm sezon boyunca ama her seksen sekiz dakikada bir skora katkı verdiğini görüyoruz biz Icardi'nin. Dzeko'nun İtalya'da özellikle bu dakika sayısının yükselmesinin Türkiye versiyonu nasıl olacak merakla bekliyorum. Çünkü Fenerbahçe gibi bir takımda iki yüz yedi dakikada bir skora katkı yeterli olmayacaktır. Şut isabetinde Batshuayi'nin açık ara üstünlüğü var bu altı isim arasından. Ama Batshuayi'nin bu özelliğini biliyorduk zaten. Yani özellikle gole çevirme yüzdesi de çok yüksekti Batshuayi'nin girdiği pozisyonlardan ve yüzde altmışa yakın bir, e, şut isabet yüzdesi gayet dikkat çekici bir özellik. E, Dzeko'nun tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde oynaması, İtalya Serie A'da oynaması bunu bir tık geride tutmuş durumda. Ama yüzde otuz yediyi bu sezon bakalım. Sezon sonunda da bir karşılaştırma videosu yaparız. Türkiye'de ne kadara çekecek bunu da merakla bekliyoruz. Pas isabetine bakalım. Biraz pas dağıtma istatistiklerine. Burada Batshuayi ve Icardi birbirine çok yakın çıkmış. Yine Batshuayi liderliği var. yüzde yetmiş sekiz nokta dokuzla yetmiş sekiz nokta üçte de Icardi'nin ikinciliği var. Yine Aboubakar yüzde yetmiş yedi nokta altı ile dikkat çekiyor burada. Pas isabetinde de Batshuayi bir tık önde gözüküyor. Hava topu mücadelesi kazanma. Burada pivot forvet özellikleri arasında hatırlarsınız hava topu mücadelesi ve tam benim kapattığım ikili mücadele kazanmayı bahsetmiştik. İtalya'da ve Şampiyonlar Ligi'nde oynamasına rağmen Edin Dzeko'nun iki kalemde de üstünlüğü dikkat çekiyor. Hava topu mücadelesi kazanmada hatta rakiplerine baktığımızda yani Pedro'yu dışarıda bırakırsak neredeyse yüzde onluk bir üstünlük sağlamış durumda daha zor bir ligde oynamasına rağmen. Bu Türkiye gibi, e, doldur boşaltın da çok olduğu bir ligde Edin Dzeko'nun verim verebilir olduğunu bizlere gösteriyor. Maç başı X G yaratmaya gelelim. Hatırlarsanız Dzeko'nun son Roma sezonu yüzde sıfır nokta altılarda bitmişti. Maç başı sıfır nokta altılardaydı. Aslında ona benzer bir performans gösterirse Türkiye'de burada da üst seviyeleri oynayacağını düşünüyorum. Burada Valencia sıfır yetmiş yedi, Icardi sıfır yetmiş altı maç başı X G yaratmışlar. Birbirine çok yaklaşık değerde sezonu bitirmişler. E, Dzeko'nun sıfır kırk dördü burada yeterli olmayacaktır. Ama ligin zorluğu sebebiyle bir tık üste çekebileceğini de bahsetmemiz lazım. Pedro'nun sıfır otuz üçü ise maalesef beklentinin çok çok gerisinde kalmış durumda. Ceza sahasında toplu oynamaya bakalım. Çünkü özellikle büyük takımda oynuyorsanız, e, ceza sahasında topu indirebildiğiniz kadarsınız. Dzeko Roma'daki son sezonundan bu yana bu istatistikte gitgide azalan bir performansı vardı. Batshuayi'ye çok benzer istatistik çıkarmışlar. O da dört altmış yedide kalmış Fenerbahçe'de. dört seksen birde kalmış Valencia. E, Icardi'ye bakıyorsunuz beş seksen yedi. Yani Icardi'yi Galatasaray ceza sahası içinde topla buluşturmayı becermiş. Bu da tabii ki Icardi'nin de bitiriciliğiyle beraber skora direkt dönüşmüş ve Icardi Galatasaray'ın şampiyonluğunda aslında başrolü elde eden performansı bu şekilde gelmiş.
E, ikili mücadele kazanmaya da şuradan şöyle bakalım. Burada yüzde otuz dokuz nokta dört ile Edin Dzeko'nun üstünlüğü var. Ona en yakın isim yüzde otuz sekiz nokta iki ile Valencia olmuş. Valencia da çok, e, mücadeleci bir oyuncu olarak dikkat çekiyordu. Taraftarın belki de en sevdiği yanı Valencia'da buydu. Diğer isimlerin birbirine çok yakın bir performansı var. Ben yüzde kırkın üzerine atabileceğini düşünüyorum Edin Dzeko'nun Türkiye'de bununla. Ve, e, yani pivot forvet rolünde diğerlerine göre net bir üstünlüğü var. Ama şut isabeti, ceza sahası dışında toplu oynama gibi istatistikleri, maç başı X G yaratma gibi istatistikleri Edin Dzeko'nun bir tık daha yukarı, e, ivmelendirmesi gerekecek. Lig zorluğu bakalım buna nasıl etki edecek göreceğiz. Ama Dzeko'nun bir yıl daha yaş aldığını unutmamak lazım. Bir önceki istatistikte hatırlarsanız Dzeko'nun yaşına bağlı olarak da bir düşüşü var. Fenerbahçe'de Dzeko'dan nasıl randıman alacağı, onu nasıl tasarruflu kullanacağına dair mutlaka bir plan gerekecek. Batshuayi ile çift forvet oynarsa Batshuayi'nin şut isabeti, pas isabeti gibi üstünlükleri Dzeko'nun hava topu mücadelesi kazanma, ikili mücadele kazanma gibi istatistikler birbiriyle örtüştüğünü görüyorsunuz. Yani bu kanattan gelen golcü kanat oyuncularıyla da olabilir. Ryan Kent asist özelliğiyle ön plana çıkan bir oyuncu. Dzeko ile beraber oynadığında onun ceza sahasında topla oynamasını yükseltebilir. Bu da daha çok gole katkı vermesini sağlayabilir Edin Dzeko'nun gibi gibi birçok etmen var. Ama büyük resimde baktığımızda Dzeko'nun şu an bu altılı arasındaki en iyi, e, hava topu kazanan pivot özellikli forvet olduğunu görüyorsunuz. Şut isabeti bakımından Batshuayi diğerleri arasında dikkat çekiyor. Ama, e, Icardi'nin de ceza sahası içinde eğer topu ona indirebilirseniz bitiriciliğiyle en çok fark yaratan oyuncu olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Tabii ki önümüzdeki sezon bu altılıdan hangisi olacak onları da göreceğiz. Valencia denklemden çıktı. Pedro bence sezon, e, sakatlığıyla beraber en çok beklentinin uzağında kalan oyuncularından biriydi. O ne yapacak? Bu ikilinin yedeği mi olacak? Gidecek mi? Umut Nayır gelirse mesela Fenerbahçe'de çok adı dönüyor. Bu istatistik kalemlerin neresinde olacak gibi soru işaretlerine de cevaplar arayacağız. Kafanızda belli sorular oluştuysa yorumlara yazın, ben cevaplamaya çalışırım. Gelecek transfer videolarında tekrar görüşürüz diyeyim. Abone olup beğenirseniz de bu emeği zayi etmezsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.